Master Nazlı hesabına hoş geldiniz arkadaşlar. Elimde şahane kelimeler var. Bunlardan biraz böyle kısa bir video olacak. Bu kelimelere dikkat edin, olur mu? Mesela kürek kelimesi. Kürek kelimesi. Kürek kelimesi türemiş bir kelimedir. Küremekten gelir. Hani kar küredim falan dersin ya, böyle küremek. Küremek fiil köküdür. Küremek fiil köküdür. Küremekten kürek olmuştur. Fiilden isim olmuştur. Yapım eki aldığı için bu kelimeyi türemiş kelime olarak sayacaksınız. Sonra onarmak kelimesi. Onarmak. Hatta bir de onulmak vardır. Oradaki R'nin Lüleburgaz'ın L'si olduğunu düşün. Onulmak. O da tedavi etmek manasına gelir. Onarmak kelimesinin kökü de onmak. Onmak. Onmak fiil köküdür. Onmaktan onarmak. Fiilden fiil olmuş, türemiş bir kelimedir. Onarmak kelimesi. Arkadaşlar onmak, iyileşmek, tedavi etmek ya da tamir etmek manasına gelen bir fiildir. O yüzden onmaktan onarmak türemiş bir kelimedir. Sonra sindirim. Bak harika bir kelime bence. Sindirim kelimesi, sindirim kelimesi neden çok önemli biliyor musun sindirim kelimesi? Sindirmek diye almayacaksın. Sinmek olarak alacaksın. Sindirim. Sindirim. Sinmek fiil kökü. Sinmekten sindirmek. Sinmekten sindirmek. Ha. Fiilden fiil. Sindirmekten sindirim, fiilden isim. Neden önemli biliyor musun? Bir kelime bir tane yapım eki alırsa bu kelimeye gövde, üstüne bir yapım eki daha alırsa gövdeden türemiş oluyor. Sindirim kelimesi gövdeden türemiş bir kelimedir. Sinmekten sindirmek bir yapım ekini aldı, artık kök değil gövde. Üstüne bir yapım eki daha alınca gövdeden türemiş oldu. Tamam mı? Bir tane daha ilkel kelimesi. İlkel. Yazayım, şurayı sildim. İlkel. Arkadaşlar ilkel kelimesi de yine türemiş bir kelimedir. İlkel. Kelimenin kökü ilk. İlk isim kökü. İlk yapan, ilk kullanılan manasında. İlk isim kökü, ilkten ilkel oldu. İsimden isim türemiş bir kelimedir. Şimdi sıkı dur. İlgi. İlgi kelimesi de türemiş bir kelimedir. İlmek. İlmek Bitişmek, ilişmek gibi bir manaya sahip. İlmek. İlmekten ilgi. Onu da yazalım. Bunu da sildim. Bunu da sildim. İlgi. İlmek fiil kökü. Bitişmek, ilişmek manasında kullanılıyor. İlmekten ilgi, fiilden isim, türemiş bir kelime. Bu arada sevda kelimesini sakın unutma. Sevda basit bir kelime. Türkçe'de da diye fiilden isim yapan bir ek yok. Sevda köktür, isim köküdür. Sonuç kelimesinin birleşik olduğunu unutma. Son ve uç birleşiyor, birleşiktir. Böyle tatlı kelimeler, karşıma sınavlara çıkan kelimelerden de paylaşmak istedim. Beğendiysen like atmayı unutma. Kanala muhakkak abone ol. Görüşürüz.